Sevgilim, zamansız gidişinden sonra takvime bakamadım hiç. Kopardım ayrılıkla hışırdayan tozlu yapraklarını. Gittiğin günü gösteriyordu çünkü öldüğüm günü. Bakamadım işte. Zorladım cesedimi ama hiç hissetmedim kulağımda can veren seslenişlerini. Olmadı. Akreple yelkovan bir arada olduğunu bildiğimden saate bile bakmaya gözüm gitmedi yüzümden. Ayrılığın açtığı yaralar vardı kalbimde. Kanıyordu ve kanadıkça saldırganlaşıyordu. Bu yüzden çok kıskançtım, bir o kadar da yalnız. Şarkıların uydurduğu zaman onsuz da geçer yanlarını inkar ettim. Bağırıp çağırarak kırdım hatta o eski radyomuzu kendi kendime ve bir deli gibi. Yokluğunu tersten giydirdim üstelik yalnızlığıma. Aksi ve lanettim aynı zamanda. Aynı zamanda huysuz bir ihtiyar kadar ama ne yapayım, özlüyorum. Belki de son sözlerimi söylüyorum sana. Duymuyordun da ama ölüyordun. Duymuyordun da ama ölüyordun, ölüyordun. Ağlamaktan ağrıyan göz kapaklarımı resimlerine bakarak dinlendirdim her gece. Sildikçe vanasını bozmuştum gözlerimin. Yalama yapan hayallerim vardı kirpiklerimde. Hayallerim suya, gözyaşlarına düştü. Gittiğinden beri artık sen de düştün. Bir türlü dindiremedim bu kahrolası sağanağı. İki asi bulut artık gözlerim. Terk edilmiş yüzümde yalnızlıktan arta kalan ve yağan. Anılar şimşek gibi çaktığında beynimin ücra köşelerinde ıslandım sırılsıklam. Senden ayrıydım. Yine de, yine de taraf tuttum bedenimde. Solum dedim, ayrıldım, ayrıldım.
Keşkelerle iç çekişlerim, sensiz her nefes alışımda, havaya karıştığımdan nefesim soğuktu. Seninle aynı adı taşıyan haber bültenlerindeki spiker de söylüyordu. Mevsim kıştı, ayrılıktı. Sancılarımla üşüyordum hasta yatağımda. Çürüyordu bedenim. Ağzımı kapattım elimle. Seni öksürdüm. Duydun mu? Duydun mu? Hastayım. Yine de senden başka birine değil ama doktora gitmedim yine. Eczanenin önünden dahi geçmedim. Çünkü yarama merhem olacak sendin. Ve sen o tuhaf kokunu eczanelerin hiçbirinde yoktun ya da herhangi bir yerde. Boşu boşuna gitmeme gerek yoktu bu yüzden. Sadece gelmen lazımdı. Gelmeyecektin de biliyordum ama, ama olsun deyip yine de bekliyordum, bekliyordum. Sensiz zaman hiç geçmiyor, anlıyor musun? Titriyor musun? Bedenim karanlık kuytularda üşürken kalbime kadar ulaşıyor mu hiç soğuk? Senli dualarla. Beklemekten başka bir şey gelmiyor ki elimden. Çok özledim seni, çok. Duyuyor musun? Oysa takvim hala gittiğin günü gösteriyor sevgilim. Biliyor musun? Çok özledim seni, çok. Duyuyor musun? Oysa takvim hala gittiğin günü gösteriyor sevgilim. Biliyor musun?